Merhaba arkadaşlar, bugün cadı kartıyla dereceli maçlarda oynayacağız. Normalde orta kupalarda sevilen bir kart ama yukarılarda göremiyoruz. Bugün bir fırsat vereceğiz. Belki de mezarlıkta çalışabilir. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Bu DS'yi de garanti topçu birliğiyle oynamak lazım. Şimdi atıcıyı yollayalım. Çünkü ağır hasar verecek bir kart yok. Onu da işte açını topçu birliği kapatabiliyor. Korumalara vursun büyülü okçu. Gerçi bunda boss haydut falan da vardır. Pekka DS'si oynuyor gibi. Artık boss haydut her DS'ye girdiği için ona bir önlem almak lazım. Evet, geldi de boss haydut. Şimdi bir cadıyı atsak. Bakalım burada kendini gösterebilecek mi? Geçen canlı yayında oynarken hoşuma gitti. O yüzden dedim videosunu çekeyim. Dev de iyi tanklayamadı ama okları çıkartmaya gerek yok. Güzel, cadı temizliyor bak. Çok da hasar yedik. Hayalet de iyi vuruyor. Artık biz de bir atak yapsak. Adam kulenin içinden geçti. Büyülü okçu sen uzaklaş. Başımıza bela oldu şu büyülü okçu. Bak bak. Vallahi bende olsa büyülü okçu bir tane iskelete vurur burada. Beşer onar götürdü. Adam da rahat vermedi. Korumaları atsak büyülü okçuyu görecek şimdi topçu birliği. Daha fazla hasar yersek zaten sol taraf gidecek. Bir de topçu birliği tam böyle ölecek barbara vurdu ya, oradan fazladan bir hasar yemiş daha olduk. Şimdi arkadan dev adam çok iksir harcadı. Artık riske de girmemiz lazım. Soldan bir anda gelirse bırakacağım orayı. Kule takısına girmek isterim diyecektim de adam <laughs> enayi çıkmadı o kadar. Devin arkasını güçlendirmemiz lazım da atabileceğimiz tek kart atıcı. Gerçi mezarlık bassak şöyle kar topuyla diğer tarafa doğru çekelim hepsini. Pekka da vuramasın deve. Oklar da şimdi fena oturacak. Büyülü okçuyu da kesmiş olacağız. Evrimli kar topunun gözünü seveyim vallahi. <laughs> Kurtardı bize, kule alıyoruz şu an. Cadı vurmaya devam et. Cadı harbiden sağlam kart ya. Bir de alan vuruyor. Sadece antisi çok. Ya 5 iksirin harbiden hakkını veriyor. Şunlar kartlarını toplamadan savunalım. Kule vermemeye çalışacağım. Hayalet vursun şöyle bir atıcı. Okları da atalım. <laughs> Maçı iyi döndürdük, hızlı oldu. Bizi kurtaran evrimli kartopu oldu. Bir de cadı da iyi baskı yaptı adama. İlk maçta başarılı çıktı DS. Şimdi diğer maça da geçelim. Şimdi biraz daha farklı versiyona geçtim. Belki bu haliyle daha iyi çalışabilir. Kartopuyla başlayalım.
Hem iskelet kralı ekledim hem okçuları. Evrimli okçular da güçlü biliyorsunuz. Korumaları atsak. Mükemmel. Havaya vuracak en son gelmiş. Kartlara baksana. Okçular son kart. Cadı bir önceki. İyi olmadı bu. Neyse şimdi. En azından cadının çıkardığı iskeletler iskelet kralın özelliğini dolduracak. Bir de adam çarpmayı çıkarmıştı. Herhalde Yıldırım'la birlikte oynamıyordur. Alev topu atsa da cadı ölmeyecek. Tamam, bence sol tarafı kilitledik ya. Sağ tarafı da iksir harcayacağım ama özellik basmayacağım. İskelet ejderleri rahat temizler. Devi de atalım. Soldan kartları biriktireceğiz. Sağdan hasar yesek de olur. Şimdi mezarlığı da basabiliriz aslında. Adamın elinde çarpma da yoktu. Belki bir barbarlar gelebilir. Hazırda tutuyorum. Şöyle alsak kartopunu. Adam çarpmayı atsa da yine kule gidiyor diyecektim. Alev topunu da çıkardı. Adam solu vermemeye kafaya taktı da yine iksir atması lazım. Sol tarafı savunacağım diye çok zorladı bence. Yine neredeyse indirdik. Hatta özellik basalım. Elinde yine çarpması yok. <laughs> Sağlı sollu yakaladık. Adam kötü başladı, ondan oldu. Çünkü çarpmayı atarak başladığı için bu sefer cadıyı kesemedi falan. O yüzden cadı ölmezse her zaman tehlike. Şimdi bunlar vurmasın. İlk önce vurmasına izin vermiştik de. Yavaş yavaş gidecek yoksa sağ taraf. Tazı atarsa korumaları önden basarız. Bizim sol tarafı da almamız lazım. Sağdan mı bassak soldan mı? Dur bakalım. Arkadan bir cadı. Tazıyı da çıkartmıyor adama bak. Tamam, sonunda çıkardı. Soldan baskı. İksir harcaması lazım yoksa gidecek orası. Evrimli kartopu. Geriye doğru çekelim kartlarını. Balon falan öne gelecek hem. Şu evrimli kartopu da efsane bir şey ya. Baskıya devam. Yok, adam geçemiyor bizim savunmayı. İkinci cadı. Okları da atalım. Sonunda çıkardı alev topunu. Bakalım ikinci kuleyi alabilir miyiz? Kar topu bir de. Evrimli Valkür de harbiden çok sağlam. Normalde orayı savunamazdı. İskelet Kral. Son 10 saniye. Kar topunu döndürelim bir sonraki kart. Diğer rakibi de bulduk. Sanki bu DS de cadı için daha iyi oturdu. Şimdi ona okları da atmamız lazım. Ah be. Şuraya bak, yarasalar için okları çıkardık. İşte adam da hançer düşesi olunca hayırlı bir DS beklememek lazım. Ya kıvılcım oynuyorlar ya muhafızlar beyit. Ya genelde beyit oynuyorlar böyle. Sıkıntılı DS'ler geliyor. O yüzden topçu birliği kullandığımız için şimdi biraz korkmamız lazım.
Bu hangi desteği oynuyor acaba? Büyük ihtimalle o Mega Şövalye bait olabilir. Hançer düşesi onunla da iyi gidiyor çünkü. Tamam. O deste. Şimdi kartopunu iskelet fıçısına çıkartacağım. Okçular bir sonraki kart. Adam yarasayla savunacak çünkü. Hemen okçuları hazırda tutalım. Güzel. Özellikle bastım ama büyük ihtimalle Mega Şövalye yiyeceğiz gibi. Gerçi dur bakalım. Mızraklıyı çıkardığı için atar mı? Hatta iyi de vurduk. Şimdi bunu nasıl savunsak? Cadıya çok güvenmiyorum bu pozisyonda. Devle diğer tarafa çekelim. Bunların kafasına korumalar. Tamam, yeterli olur bu savunma. Sağdan iyi yedik mızraklı goblinler yüzünden. 2000'e kadar indirdi. Bait gelince böyle çok sıkıntı oluyor. Diğer tarafa doğru çekelim. Okları çıkartmam bunlar için. Zaten sağdan hasar yemiştik. Tamam, basalım özellik. Bir de evrimli okçular. Aha, çarpmayı da yanlış çıkardı. Korumalar. Aslında var ya, sağdan iyi yakalamıştık da. Orayı indiremedik ya. İskelet fıçısı adamı korudu. Yine maç zora girdi. Arkasını süsleyemiyorum. Mega şövalyesi var. Ama özellik basalım ya. <laughs> Yine bir iki tanesi vurdu kuleye. Güzel. Evrimli kartopunu da çıkartmak istemiyorum. Adamın cehennem ejderi var çünkü. Okları da çıkartasım gelmedi. Cimrilik yaptık. Oraya gitmiyor zaten. Güzel. Şimdi atakta hepsini harcarız. Sağlı sollu girelim. Adamın büyük büyüsü yok. O madenciyle kolay almana izin vermeyeceğim. Bir yandan özellik. 3 taş mı atıyoruz? <laughs> Bir de madenciyi de bildik. Güzel maç döndü. Ayarladık ama sağlı sollu çok yedik. Kritik maçtı ha. Sonraki bir de bulduk. Başlangıç elinde de iki tane küçük büyü gelmiş. Kartopuyla başlayalım. Evrimini döndürdüğümüzde bayağı maçı taşıyor. <laughs> Yine bait deste geldi. Bizi en çok zorlayacak deste zaten bait deste. Topçu birliğinden kaynaklı. Adam da iyi oynadı diyor. İki tane küçük büyümüz var ama o kadar basit değil. Destemiz ağır dönüyor. Hepsini yetiştiremeyiz. Hem de evrimli fıçıyı döndürdüğünde fake olanlar bile çalışıyor.
Topçu birliğini alsak bir dert, almasak bir dert. Çünkü ağır deste gelir diye aldım. Sürekli beyit atıyor. Arkadan bir dev. Umarım bina kartı olarak felaket kulesi yoktur. Onu da yıkamayacağız. Aslında bu deste 3 milyon daha iyi gidebilirmiş. Veya yarasalar da iyi gidiyordu. Çünkü ortadan 3 milyon atarak felaketi falan bloklayabilirdik. Yok ya, bir riske gireyim dedim de sağdan mezarlık. Yakalayamayız bunu. Felaket kulesi var. Biraz vurabildik sadece. Evrimli kartopu da dönsün. Gerçi bir işe de yaramayacak. Zaten böyle tek bir yerden hasar yemişsem soldan da hasarı gözlemiyorum. Zaten fazla iksirimiz yok. Bunu 1x'eyken yakalamamız lazım aslında. Okçularla bir baskı yapsak şövalye gelecek. Özellik artı oklar. Adam tomruğu da rahat döndürdü. <laughs> Maç gitti gibi duruyor ya. Vallahi. Önden bir çıksak. Devle bir şansımızı deneyelim bakalım. Korumalar. Mezarlık bassak. Korumalar öne geçin bir zahmet. Oh güzel. Evrimli okçular da çalışabilir. <laughs> İyi ki sonradan çıkardım. Dev biraz daha vur be. Arkadan iskelet kral. Dev iyi hasar çıkardı da orayı almak yine zor olacak. Yine evrimli fıçı geliyor, adamın döndü. Şöyle bir oklar. Topçu birliği halleder zaten diyeceğim dedi. Vuruşu boşa yaptığı için. Yine arkadan bir dev. Yine güzel bir oklar. Prenses kuleye vurmasın. Tamam, roket tomruk almıyor. İskelet kral önden, felaket kulesi gelebilir.
Abi prenses vursaymış maç gidiyormuş yine. Abi İskelet Kralı da güzel attık. Adam heyecan yaptı bence. Felaketi biraz daha geç atabilirdi. Bence cadı fena bir kart değil de metada oynanmamasının en büyük sebebi antilerinin de çok olması. 5 iksir veriyorsun, adamda illa bir cellat oluyor, büyücü oluyor ya da büyük büyü herkeste oluyor. Ya 4 iksir olacak ya da antilerinin azalması lazım. Videoda sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.